Eğer bugün Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'a transfer oluyorsa ve biz bu transferi konuşuyor isek bir ismin de hakkını vermek lazım. Bu programda sıklıkla yaptığımız işlerden bir tanesi. O da Mustafa Hoca, Mustafa Sarıgül, e, memleketimin takımını çalıştırdı, başarıyla e, çalıştırdı. Şu sıralarda belki orada görev yapmıyor ama işte Kerem Aktürkoğlu'nu Erzincan'a kazandırdı. Erzincan'ın ismini gazetelere taşıdı, televizyonlara taşıdı ve dolayısıyla Kerem mevzu bahise liste başıdır kendileri. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
E, hocam Kerem Aktürkoğlu e, ve nasıl bir oyuncu olduğunu gözlemledik ama merakımız da var dolayısıyla. İyi bir hamle yaptı mı Galatasaray? Böyle çok yüzeysel sorayım.
Ee, şöyle söyleyeyim, yetenekli bir oyuncu, gelecek için yatırım yapılan bir oyuncuydu. Onunla alakalı bence doğru bir karardı ee, Kerem Galatasaray için. Çünkü Galatasaray özellikle Fatih Hoca Türk gençleri oynatıp piyasayı tekrar vizyona çıkartmayı çok seviyor. Doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle de şampiyonlar takımlarda bu tür oyuncular çok çabuk ses getirebiliyorlar. Tabii çok çabuk da kaybolabiliyorlar ama ben Kerem'in takım uyumundan sonra çok daha iyi işler yapacağını da düşünüyorum. Çünkü belli özellikleri var. Özellikle daha önce de çok söylemişimdir. İvmelenmesi, toplu olan koordinasyonu ve sonlandırması çok iyi olan bir oyuncu. Özellikle e, hızlanmada ve gol vuruşlarında çok etkili işler yapabiliyor. E, tipik bir kenar oyuncusu, orta yapan değil, çizgiye inen tarzda değil ama daha çok hedefe giden, gole giden bir oyuncu modeli. Ben Kerem'i iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Gölcük'te İsrail'in amatör bir takımdan Başakşehir altyapısını aldım. Bir sezon bizim altyapımızda oynadıktan sonra A takımda o zamanki e, Medipol Başakşehir A takım teknik sorumlusu e, Sayın Abdullah Avcı beğenmişti ekibiyle beraber. Bir sezon orada antrenmanlar devam edip ben de U yirmi takımında oynamıştım. Tekrar gelişimi adına da biz bir üçüncü lig takımına kiralamayı düşündük ve o sene Bodrumspor'a verdik ve Bodrumspor'un da şampiyonluğunda da aynı bu seneki Erzincanspor'un şampiyonluğuna nasıl katkısı olduysa orada Bodrumspor'un şampiyonluğuna katkısı olmuştu.
Evet.
Daha sonrasında tekrar dönüşünde e, biraz problemli geçti ve e, bir sezon altyapımızda devam etti. Daha sonraki sezonda da tekrar bir Karacabey üçüncü lig serüveni yaptıktan sonra ben e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezon için e, Başakşehir'den ayrılıp Erzincanspor'la anlaşınca Kerem'e de bir teklifte bulunduk. Hem onun için hem bizim için de güzel bir serüven oldu. Başlangıç aslında burada başladı. Gölcük'ten İstanbul'da gidip gelmesi zor oldu. Bir dönem yurtta kaldı. Orada yaşadı. E, zor bir süreçten geçti tabii Kerem. Ama inşallah dediğim gibi bu zorlukları başardı. İnşallah da iyi bir serüven yaşar. Tekrardan Süper Lig'de bir Kerem seyretme şansımız olur diye düşünüyorum.
Esasında Kerem'le ilgili ben bir şey duymuştum. Ee, bu tabii ki bir söylenti mi yoksa doğru mu? Yani Kerem bu Bodrum, işte Erzincan bu ikinci ve üçüncü lig kategorisinin daha üzerinde oynamayı hak eden bir oyuncu. Ama ve lakin E, yetiştirme parası denilen e, paradan kurtulabilmek için üç sezon boyunca özellikle üçüncü lig ve ikinci lig ekiplerini tercih ettiği söylenmişti. Biz Bursaspor için Karacabey'le oynarken izlemiş ve yönetimimize de e, Kerem Aktürkoğlu'nu alalım ama oynayabileceği bir takımda kiralık bırakalım diye de bir rapor sunmuştuk. Bu sebepten sormak istedim size.
Evet Ilgaz Bey, doğru bir tespit. Aslında sadece o dönemki Bursa değil, bir önceki sezonda da Konyaspor istemişti.
Evet.
Onlar da yetiştirme talebiyle alakalı bir alt ligde oynatalım, tekrar A takımı alalım diye böyle bir yol izlenmişti. Özellikle bu sezonda Erzincan'ı talep etmesindeki bir neden de bir sezon daha oynadığında serbest kalıyordu.
Evet.
Şu anda e, sadece imza parasına Galatasaray'a gittiğini düşünüyorum.
Kerem e, Galatasaray'da Onyekuru'nun yerini dolduracak bir oyuncu mudur? Falcao'ya yardımcı olacak bir oyuncu mudur? Hızlı mıdır? Çabuk mudur? İyi bir striker mıdır? Topa mı iyi vurur? Biraz öyle tanımlarsanız.
Evet, aslında şöyle düşünebiliriz. Biraz e, Ribery'nin e, fiziksel olarak biraz geri modeli düşünebiliriz. Ribery gelmişti bir dönem Galatasaray'a.
Evet.
Şimdi Onyekuru var. Yani o tarz aslında oyuncu modeli Kerem'de. Çünkü dikine gidebilen, rakibi eksiltip hedefe doğru, kaleye doğru inebilen bir oyuncu. Çok süratli, ivmelenmesi, durduktan sonra adam eksiltmesi, birebir becerisi çok yüksek olduğu için yani bence tipik bir Galatasaray özelliğinde bir kenar oyuncusu. Özellikle Galatasaray'a gelen Onyekuru, Ribery tarzındaki bir oyuncu modeli. Onlar da içeriye kat edip vuruş yapabilen oyuncular. Kerem'in de ben e, özellikle Erzincan'da sol kenar oynattım ama daha çok içeriye kat etmesini ve hedefe gitmesini istemiştim. Bize de çok faydalı oldu. Bu kadar gol atmasının bir nedeni de aslında buydu.
Karacabey'de oynarken esasında yine Bodrum Belediye'den takım arkadaşı Batuhan da skorer bir oyuncuydu. Ee, Kerem bu kadar fazla skora etki yapamasa da bize o ışığı vermişti.
Ben e, Başakşehir'e transferinde de gelişimi çok iyi takip ettiğim için aslında modelleme olarak düşünce tarzım oydu. Biz e, Başakşehir'de de düşünürken Visca'nın ters tarafı gibi de düşündük aslında. O dönemde Dokan'ın kötü oynamasıyla alakalı, Cengiz'in o dönemde o parayı e, tamamlaması, peşine de biz Kerem'i hazırlamıştık aslında.
Evet.
Düşünce tarzımız oydu.
E, sonuçta seviye farkı var. Alt lig oyuncusu ve Galatasaray gibi şampiyonluğa oynayan bir takıma geliyor. İnsanların kafasında ilk soru işareti bellidir. Alt lig oyuncusu direkt gelip Onyekuru olabilir mi diye. E, bu açıdan hem mental hem fiziksel açıdan bir değerlendirme yaparsanız ne söylersiniz Kerem Aktürkoğlu ile ilgili olarak?
Ben Kerem'le alakalı dediğim gibi bir sezon başı kamp yedikten sonra daha sonrasında alakalı biraz tabii biliyorsunuz bir genç futbolcuya dokunmak çok değerli, temas etmek çok değerli.
Evet.
Yani bir anda Onyekuru beklemek çok doğru değil, bir Ribery beklemek çok doğru değil. Biraz yardıma ihtiyacı var, biraz dokunuşa ihtiyacı var, biraz özgüvene ihtiyacı var. Çok kolay değil. Şimdi üçüncü ligde bir takım, Süper Lig'e gidiyorsunuz ve e, televizyonda seyrettiğiniz futbolcularla beraber oynayacaksınız ve onlarla beraber bir şeyler üretmek zorundasınız. Geldiğiniz takım da Şampiyonlar Ligi oynamış, UEFA Kupası'nı almış ve Süper Lig'de her sezon şampiyon bir takım. Yani böyle bir takımda oynamak çok kolay değil. Fiziksel bir değerlerini yukarı çektiğimizde ufak dokunuşlarla yavaş yavaş çocuğu oraya kazandırabiliriz. Hep örnek veriyorum. Cengiz Başakşehir'e geldiğinde de yaklaşık bir elli altmışın üzerinde P T T maçı vardı ve üstüne üstlük de baktığınız zaman milli takım seviyesi vardı. O seviyeyi çok çabuk açtığı için bir şeyleri daha çabuk yaptı. Daha çabuk seviyeye geldi.
Evet.
Yani özellikle yurt dışına giden oyunculara da aynı şekilde. Melih'te de aynı şekilde. Özellikle e, hep oralarda oynamak, oralarda antrenman yapmak ve milli takım seviyesinde uluslararası turnuvalara gitmek bunları çok geliştiriyor. Kerem'in belki de dezavantajı hep üçüncü ligde kalmasıyla alakalı olmuş olabilir. Ama bence temas etmek, dokunmak, o özgüveni yakalamak, o çocuğu oraya kazandırmak çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bence beklenti biraz daha düşürerek gitmek daha doğru. Bir anda Onyekuru demek çok doğru değil.
Evet. Eksikleriyle ilgili bir şey söyler misiniz? Dikkat edilmesi gereken, geliştirilmesi gereken.
Ben öncelikle tabii ki yani geliştirmesi gereken biraz daha birlikte oynamakla alakalı daha fazla katkı yapacak e, savunma açısından. O da fiziksel eksiklikle alakalı. Biz tabii Erzincan'da biraz daha önde oynamaya çalıştığımız için topa hep sahip olduk. Temas etmekten çok kaçındık rakiple. Daha çok oyun oynamaya çalıştığımız için Kerem'e çok uygundu. Ama şimdi Kerem bunlarla uğraşmayacak. Belki birebir acemlikle daha fiziksel uğraşmak zorunda kalacak. Benim burada biraz eksik olduğu için fiziksel gelişimini ileri seviyeye getirirseniz çok özgüvenli bir oyuncudur. Dirençli bir oyuncudur. Hani hep e, kenar oyuncuların o güvene çok ihtiyacı vardır. Taraftar baskısıyla alakalı.
Evet.
Ben bunu çabuk yeneceğini düşünebiliyorum. Çünkü o biliyorsunuz o tür liglerdeki özellikle şampiyon takımlarda özellikle işte iki tane çizgiye inip bir tane rakip geçtikten sonra kaleci karşı karşıya kaldığında daha fazla şansı elde edebiliyor. Göze hoş geldiği için. Jeneriklik hareketler yapabildiği için. Bence bu şansını kullanabilecektir diyorum. Tek eksi bence fiziksel olarak biraz daha zamana ihtiyacı var.
sekiz dokuz aylık bir eksiklik olarak görmemek gerekiyor belki de. Doğru bir hazırlık kampıyla bu giderilebilecek bir özellik olsa gerek.
Evet, zaten e, ilk başladığımda da aynı şey söyledim. Sadece doğru iyi bir sezon başı kampından sonra o özgüveni yakalarsa, yani takım ona güvendiğinde bence çok çabuk ısınabileceğini düşünebiliyorum. Olaya adapte olması daha çabuk olacaktır. Yani buradaki fiziksel eksik, hani bize eskiden bize derlerdi ya bir sene yukarıda kalsın, işte bir sene emek versin, fiziksel gelişsin sonra oynarız. Böyle değil. Zaten e, fizikte karmaşa bir lig. Fiziksel olarak zaten mücadele eden bir şey gibi değil. Yani biz e, kaosun içerisinde oynuyorsunuz zaten. İstediğiniz tarzda değil. Belki biz Erzincan'da biraz daha farklı oynadık aslında. Temas yok.
Evet.
İşte daha çok topa sahip olalım dedik. Biraz oradan e, Kerem'in biraz şansı vardı. Ama oynayacağı oyuncu, rakip olacak oyuncular biraz daha fiziksel onda öyle önde olabilir ama bence bunu çalışarak çok çabuk kapatabilecektir. Yani hani çok böyle e, büyük bir fark olacağını düşünmüyorum. Dediğiniz gibi bir sezon başı kampından sonraki süreçteki dört beş haftalık süreçten sonra bence adaptasyon daha kolay olacak.